Onun üstüne de mi geçti?
Evet. Bunu buraya getirmemiz lazım geri.
Yosuna girecek ha.
İşte gezdirmeyeceğim.
Hafif kalamayı sar. Girdi mi?
Yok yok.
Yosunun üstünde.
Getireceğim, çekeceğim.
Ya sar. Sar sar.
Getireceğim abi.
Ortada lan, ortada sararsan gelir, kenara gelir. Şimdi zıplayabilir ama kalama açık olsun.
İleri doğru mu gidiyor? Görüyor musun?
He he, ileri gidiyor, açığa çıkmaya çalışıyor.
İşte ben de
Şimdi yosuna girdi. Bu oltaya takılırsa hemen bu tarafa geliyor bu.
Yok, altta bence ya. Altta altta.
Gel burada. Gör.
abi gidiyor, ileri gidiyor. Tamam, çok güzel.
Yok yok yok. Şey altta.
Bu tarafta, bu tarafa gidiyor.
Aynı onda
İbo sen gel buradan sar, gel altından gezme.
Abi dur Vakkas abi, orada yosun var.
Anlamadın sen, yosun var da. Neyse devam et hadi.
Zorlama.
Ya işte bak Vakkas abi sana dedim motorlar olsa şimdi.
Zıplayacak ha.
Zıplayacak. Balığı gördün mü Şemsettin?
Yok.
Dipte lan, yukarı çıkmıyor ha.
Kafasını çeviremedim ben.
Abi şimdi
Ulan çok büyük ha bu.
İşin kötü tarafı. Tam ip şeyime geldi. Şey bağlayı göremiyorum.
Ben de gözükmüyor.
Nerede şu an?
Yok daha içinde çıkmıyor. Gözüktü mü?
Açığa çıktım abi. Çıktım açığa.
Yavaş yavaş sar. Kalama açık şekilde sar.
Lan arkadaş.
Az kalamayı sık. Az sık İbrahim.
Yok yok yok.
Bu çıkmaz yoksa o motor çekmiyor kendisini. Aldı direkt basmaya çalıştı. Gördün mü bu?
Hani bir görseydik endamını ya.
Gördün mü?
Kafa atıyor.
Kafa atsın.
Bu yosuna gidiyor.
Yosuna gidiyor İbrahim.
Yosuna tarafta.
Biraz sık kalım. Ha geldi. Bir dakika. Oo lan çok büyük. İbo. Rahat saat 25 kilo.
Abi nerede gör?
Burada burada yosun içinde. Sen çek. Geldi. Ben göreyim malı göreyim. Ha zıplayacak zıplayacak.
Zorlama, zorlama.
İbo zıplayacak yukarı yüzüyor. Sar yavaş yavaş. Oltanın ucunu aşağıya doğru çek. Zıplayacak. Şemsettin'e doğru sar. Şemsettin suya batır bekle. Suya batır. Sonradan batırırsan huylanır. Kaçar bak. Bu büyük ya iyi büyük.
Maşallah.
5'i var.
İbrahim abi hiç şey etme, sıkıştırma kendisini.
Hiç sıkıştırmıyorum, sen rahat ol.
Of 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 of.
Dur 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 dur.
Zıplayacak.
Hoplatmam seni, hoplatmam.
Zıplayacak.
Hoplatır mıyım seni hiç?
Tamam yoruldu. Yoruldu da gene çek. Basmaya fırsat oluyor ya.
İğneler de sıkıntılı, fazla şey etme, fazla.
Ağzında İbrahim dudağında. Yutmamış dudağında tam inle.
Tamam abi ben sıkıştırmıyorum. Yavaş yavaş getireceğim kafa.
Kalaman aç gene birazcık aç. Vur basarsa patlatamazsın.
Kalama çok gevşek. Bildiğin gibi de.
Tamam. Tamam yavaş yavaş sar. Şemsettin benim önümde. Hazır ol geliyor sana doğru geliyor. Şey indir.
Bu piç hiç yorulmadı ha Şemsettin abi.
<laughs> Yorulmadı yorulmadı.
Büyük balık.
Büyük balık yorulur mu?
Bak hele.
Aa geldi kıyıya geldi lan. Burada olsan direkt.
İyi kepçelemen lazım.
Ben alırım.
Kafadan geçir direkt kendine.
Acele etme sen sok ben getiriyorum.
Bekle. Bekle getirsin. Şems sar. İbo sar.
Yavaş kafa at ya.
Acele yok, acele yok, acele yok. Dur.
Dikkat et. Bas bas.
Piçe bak, piçe bak, piçe bak.
Dudağında inle.
Abi ne yapıyorsun? Çok da zorlarsan.
Yok zorlama. Burada biraz çırpınır alırız inşallah. Alacağız onu kaçarı yok.
Bak bak gidişe bak, gidişe kafasını yere. Bak bak bak.
Kendini yola yere sürtüyor bak. Taşa sokmaya çalışıyor. Kaldır.
Abi.
Dur.
Getir, getir, onu pili bitti, getir.
Heh, tamam dinleniyor. Getir. Getir içeri doğru. Allah'ına kurban senin. Helal olsun. 5 var ha yine. <laughs> Vallahi 6 var mı?
5 de var, 6 da var. <laughs> Var, var.
İbo. <laughs> Evet arkadaşlar.
Abi fazla bayrak İbrahim abi.
İkinci haftamızın
Heh.
Fazla şey etmeyin.
Değil mi?
ikinci balığı. Tahminen İbrahim pozitif bir şey ver. Görüntü ver.
Aha.
Görüntü ver, görüntü ver, görüntü
Maşallah, maşallah.
Dur biraz sakinleşsin abi.
ver. Lan geçir bir şey olmaz. Sapla gitsin.
Oba parmağımı koparacak.
Aynen geçen haftakiyle aynı boy.
Fazla şey.
Hatta bu ondan biraz küçük. Hı?
Karşı tarafta.
Dudakta değil mi?
Abi abi.
Oo, bu.
Ya çıkar. Yani biraz bassa.
Gel getir de görsünler ustalığı. Balığı nasıl çıkarttığımı görsünler.
Şu pozisyon var ya. Yani değil ya. Sırat Köprüsü'nden geçiyor. Poz ver İbrahim. Vatandaş balık görsün. Kaldır havaya kaldır, bir şey olmaz.
Vatandaşa göstermeyek, yarın adam dolmasın buna.
<laughs> Tamam. Eline sağlık.